Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Türk Telekom hisse senedini kısaca bir değerlendirmede bulunalım hep birlikte. Şimdi geçtiğimiz dönemde daha önce paylaşımlarımızda bulunmuştuk. Bu bölgede bir bize düşüş fake'i atan, daha sonrasında kırdığı bu destek bölümünü yukarı yönlü hızlıca 5 günlük ve 10 günlük ortalamanın da üstüne çıkan fiyatla birlikte EMA 21 desteğiyle beraber EMA 55'i kadar, EMA 55 seviyesine kadar hızlıca giden 6.97 test eden Türk Telekom hissesinde 3 gündür fiyat geriye dönük bir düzeltme eğilimi içerisine girdi. Bu 3 günün sonunda en düşük fiyat olarak baktığımızda 6.80 seviyesi olan EMA 10 seviyemizi test etmiş durumda. Bu noktada artık dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi 6.80 seviyesinin altına sarkmalar olursa bu noktada 6.73'e kadar geri çekilmeler olabileceği ve bu noktadan aşağıya sarkmaması gerektiğini artık net bir şekilde söylemek lazım. Sarkmalar olsa da günlük kapanışlar almaması lazım arkadaşlar. Günlük kapanışlarda 6.73'ün altında negatif bir etkiyle karşılaşırsa olur ya, piyasa bozulur. Siyasi bir haber akışı olur. Negatif etkiyle zaten biliyorsunuz bizim Türkiye'de basamakları 3-3-5-5 çıkarken aşağı doğru hareket başladı mı direkt uçurumdan aşağı yuvarlanmış bir kamyon gibi devriliyor hisselerin fiyatları. O yüzden bu noktada hani kademeli bir şekilde eğer geri çekilme ve bir düzeltme eğilimi olacaksa Fibonacci geri çekilme seviyelerini kullanarak destek seviyelerini belirleyebilirsiniz. Bunu da bir nevi ders niteliğinde olur. Onu da çizelim hemen kısaca. Şöyle dip seviyeden yukarıdaki tepe noktasına kadar bir Fibonacci geri çekilme seviyelerini test ettiğimizde işte rastlantı bu ki yani 0.236 seviyesinde 6.80'e denk gelmiş. Yani gördüğünüz gibi şu an ilk destek seviyesi olan 6.80'den bir tepki veren ve aynı bölümde EMA 10 seviyesi de destek olarak çalışan bir hisse fiyatlamasını görüyorsunuz. Bu noktadan sonra hissenin tekrar yeni zirvesi olan 7.03, yani zirveden kastım tepkiden sonraki arkadaşlar. Tabii ki zirvesi burası değil. Fakat dipten sonra oluşturduğu ilk tepe noktasına üzerinde günlük kapanışlar alması halinde yukarı bölümde bulunan 7.19, 7.35, 7.36 seviyelerini test etmek isteyecektir. Geri çekilmelerde ise bir alt desteği 6.65'te bulunmaktadır.
Bu tür hareketlerde 0.618 seviyesine kadar Fibonacci'nin geri çekilme makul karşılanır. Yani bir düzeltme eğiliminde olduğu işaret eder ve buralardan 61.8 veya 0.50 aralığından sağlıklı olanı buralardan dönüş yapması beklenir. 0.38, 0.23 yani buralardan da devam edebilir arkadaşlar. En aşağı düşene kadar. Ama 0.618'in altına sarkmalarda artık böyle bir satış baskısı arttığı için bir ikili dip arama veya yeni bir dip arama içerisine girebilir hisse fiyatlaması. Bunu da bu şekilde kısaca ifade ettikten sonra biz yine Hull sistemle de günlükte hemen kısa bir değerlendirmede bulunalım. Şu kalabalığı kaldırmak için baktığımızda günlük periyotta Hull 14 altında bir kapanışla beraber, hatta ikinci gün kapanışı diyebiliriz. Bu noktada negatif bir etkiyle beraber hacimlerin de ortalamaların altında gelmesiyle hisse fiyatlaması bir düzeltme eğilimi içerisine giriyor. Hisse ortalama olarak baktığımızda Hull 14, Hull 50, 100'den oldukça uzaklaştığı için bir nevi yataya sarıp bu bölgeye aşağıda kalan ortalamaların yaklaşmasını bekliyor ve belli bir kademeye yaklaştıktan sonra da onları test edip destek alıp buradan tekrar güçlenip yukarı yönlü ivmesini kazanmaya çalışacaktır. Bu bölgede bizim yapabileceğimiz diğer etkilerden bir tanesi, yani dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi haftalık pivot noktasıdır. Haftalık pivot noktasının altında mesela bir kapanış gerçekleştirdi bu pazartesi günü için. 6.88 olan haftalık pivotun altında 6.85'te kapatmış. Bir alt desteğinin 6.72'de olduğunu, daha sonrasında 6.57, 6.41 desteklerinin yine hisse senedinde yakın haftalık destek noktaları olarak bulunduğunu söyleyebiliriz. Yukarıda direnç noktamız 6.94, 7.03, 7.19, 7.34. EMA ortalamalarında birbirine yakın olan ortalamalarla, değerlerle pivotun da yakın seyrettiğini görüyoruz. Bu noktada özellikle şu şekilde baktığımızda RSI'nin 50 üzerine bir oturduğunu, kendi ortalamasını da destek olarak çalıştırdığını görüyoruz. Bu oldukça olumlu bir şey. Wave trendinde yukarı yönlü hareketini devam ettirmeye çalıştığını ama böyle bir yatay eğiliminde o da böyle bir hafiften düzeltme yapacakmış gibi bir hareket içerisine girmiş. Yani sıfır hattının üzerine bir onay çalışması yapmaya inebilir mi? Mümkündür. Bu noktada özellikle günlük periyotta 6.58'in Hull 50'ye doğru böyle bir eğilim gösterip altta bulunan 6.72, 6.58, 6.57 buradaki banda kadar geri çekilmelerle karşılaşılabilir. Burada baktığınızda genel olarak zaten Türk Telekom hissesinde de bir hani böyle ufaktan bir tobo görüntüsü hakim. Buna 4 saatlik periyotta baktığımızda daha net bir şekilde görebiliriz. Hemen şöyle açalım.
Yani şöyle bir çanak da diyebilirsiniz, tobo da diyebilirsiniz. Artık adını siz koyun. Birçok formasyon üreterek ilerleyen bir görüntüye hakim. Şurada bir baktığımızda şöyle çizecek olursak hemen şöyle yapalım. Şurada bir sol omuz görüntüsü. Şurada bir baş görüntümüz var. Şurada da tekrar bir omuz çalışması yapıyor görüntüsü var arkadaşlar. 4 saatlik periyotta. Hissenin yukarı yönlü bu bölgede özellikle 4 saatlik grafikleri önemsemek lazım. 6.88 üzerinde 85-86 bu seviyelerde tutunup daha aşağı sarkmaması hisseyi pozitif olarak yukarı yönlü itekleyecektir. Aksi takdirde aşağı doğru özellikle Hull 14-100 kesişimlerini dikkatli takip ederseniz sert satış alanları oluşturabilir. Bu bölgenin yatay destekte bulunan destekleri iyi takip edilmeli. Yani 6.85'in altında bulunan mesela 6.72 seviyesi destek olarak çalışıp çalışmayacağı, bunun altına sarkıp sarkmayacağı önem arz ediyor bu hisse için. Eğer toparlayıp yukarı yoluna devam ederse buradaki derinlik olan 6.96-7 seviyesi, bu aşağıda da 6 lira seviyesi var. Yani 1 liralık bir çanak katlama diyelim, tobo diyelim, ne derseniz deyin adınıza. Yani 7 liradan 8 liraya doğru gitme eğilimi gösterecek olan bir Türk Telekom grafiğiyle karşı karşıyayız. Evet, Telekom için bahsedeceğimiz noktalar şimdilik bu kadar. Uzun zamandır Tekfen bakmadık sanırım. Bakalım Tekfen hissesinde görüntü nasıl? O da yukarıda bir kırmızı yatay direnç hattı oluşturdu kendine. Özellikle 16.65 seviyesini iki defa denemesine rağmen geçemeyince sert düzeltme yedi. Bu bölgede arkadaşlar mesela size bilgi amaçlı az önce bahsettiğimiz işte Hull 14'ün yüzü kesmesiyle beraber aşağı yönlü sert bir satış serisi başlattı. Bu bölgeye baktığınızda fiyatlamanın mesela işte 16.60'lardan ilk önce gelip bir onay aldığını, daha sonra yukarı sektiğini görüyoruz ama tutunamayıp yine sert hacimli satışla birlikte bu bölgede haftalık pivota kadar bir geri çekilme, daha sonrasında haftalık pivotundan altına sarkarak yeniden bir destek noktası arayışı içerisine girdiğini net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi bu bölgelerde farklı osilatörleri ve indikatörleri kullanarak nerelerden destek bulduğunu, hissenin nereyi ana destek noktası olarak çalıştırdığını tespit etmeye çalışırsanız bu noktada ilerleyen dönemlerde size oldukça faydası olacağını düşünüyorum. Şimdi net olarak bakmaya çalıştığımızda gördüğünüz gibi bu bölgede artık üçgen içerisindeki destek noktasına doğru geri çekilme eğiliminde olan bir Tekfen Holding hisse senedine karşı karşıya kalmışız. Özellikle EMA 233'ün altındaki yaptığı kapanışlardan sonra hisse fiyatlaması desteğe doğru çekilme eğilimine girmiş ve bu bölgede satış hacimlerinin de ortalamanın altında kalmasıyla hani hızlı aşağı ivmeli bir satış gerçekleştirmemiş. Sindire sindire yukarı aşağı EMA'ları yukarı doğru test edip tekrar aşağı geri çekilmeler halinde hareketlerine şahit oluyoruz Tekfen hissesinde. Osilatörler acaba ne durumda diye baktığımızda osilatörlerimizde gördüğünüz gibi sat sinyali üretmiş. Özellikle şimdi şu bölgeye iyi dikkat etmek lazım. Aynı görüntü Telekom'da da var. Bakalım Telekom'da nasıl çalışacak? Bu bölge tekrar yukarı doğru toparlayacak mı yoksa bundaki gibi sıfır hattına doğru bir geri çekilme yaşatacak mı? Bu bölgeyi yakından takip ederek bir tecrübe edinmiş olabiliriz. Yine aynı şekilde bakın RSI mesela burada 50'yi aşağıya doğru kesmiş. 48'lerde bir kapanış gerçekleştirmiş. Hissenin negatifsel dönüşü baktığımızda EMA ortalamaların da birbirini aşağı doğru kestiğini görüyoruz. Yani kapanış itibariyle EMA 5 seviyesi olan 16 altında bir kapanış zaten bizim stratejimiz olarak bir net bir sat sinyalidir diyebiliriz. Evet, Tekfen hissesinden de kısaca bu şekilde bahsettikten sonra son bir hisse daha bakalım kısaca. Yani Türkcell hissesine mi bakalım, Türk Hava Yolları'na mı bakalım? Şu şekilde Türk Hava Yolları'na zaten bakmıştık. Turkcell'e bir göz atalım. Hafta sonu Türk Hava Yolları videomuz yayınlanmıştı. Dileyenler oradan izleyebilirler. Evet, Tcell hissesinde de gördüğünüz gibi karmaşık EMA seviyeleri artık yukarı yönlü bir ivmelenmeye çalışıyor. Buradaki görüntüye baktığınızda 5, şu beyaz 5 günlük, mavi 10 günlük ve sarı 21 günlük ortalama, bu dizilim artık destek olarak ana destek noktaları olarak takip edilebilir günlükte. Fiyatlarına doğru da baktığımızda 15.30, 15.44 ve 15.59 ana destek seviyeleri olarak takip edilebilir Türkcell hissesinde. Yine ortalamalarımızı kapatıp Hull sistemi de açtığımızda Hull 14'ün üzerinde bir kapanış gerçekleştirmiş. Yukarı doğru trend eşlik eden bir Hull 50 görüntüsü var. Aynı şekilde Hull 100'ün de bu trendi yukarı doğru çevirip eşlik edecek bir görüntüye hakim. Bu bölgede oluşabilecek geri çekilmelerde bu destek seviyelerini eğer elinde olmayanlar alım fırsatı olarak değerlendirebilir tepki için. Yukarı yönlü çünkü hani baktığımızda koskoca Türkcell hissesi müthiş karlılıkları var. Şu bölgedeki beyaz düşen hattı diyelim. Burayı kırmaya doğru bir gitme eğilimi gösterebilecek potansiyele açıkçası RSI'ye baktığımızda ve Wave Trend'e baktığımızda sahip. 60 seviyesinin üzerine günlükte attığı için güçlü bir seri yakalayabilir. Fakat dediğim gibi hacimsel gücü biraz yetersiz kalıyor. Ayrıca şöyle baktığımızda temettüyü 29 Nisan'da 0.39 seviyesinde vermiş. Bu bölgede şöyle bir daha geleyim bakalım. 15.52 seviyesinde bir kapanış gerçekleştirmiş o gün. Daha sonrasında baktığımızda hisse fiyatlaması yine aynı seviyelere gelmiş. Yani verdiği temettüyü toparlamış görüntüsü var arkadaşlar. Şu anda temettü cebine kar kalmış durumda. Hatta hisse fiyatlaması daha da üstüne çıkmış bir görüntüye hakim. Bir sonraki temettüsünü de 29 Temmuz'da verecekmiş. Bu noktada arkadaşlar günlük grafiklerde temettü görüntülerini alabilirsiniz. Yani temettü tarihlerini geçmişte ve ileride vereceği temettüleri görebiliyorsunuz. Günlük grafikte çıkıyor bu sadece hisselerde. Ayarlar bölümünden temettüleri göster seçeneğini tıkladığınızda bu bölüm altta bu şekilde harf olarak karşınıza çıkar. Bunu da kısaca hatırlatmış olalım. Hemen bunun saatlik periyotta bir hareketlerini inceleyecek olursak, hani Türkiye'nin iki telekom şirketi diyeyim, Telekom ve Türkcell şirketi, telekomünikasyon alanında iki dev, bana göre hani bu fiyatlarda durmamaları gereken hacimleriyle, şirket büyüklükleri ve karlılıklarıyla, fakat bunlar da enteresan şekilde buralarda takıldı kaldı bir türlü. Özellikle Turkcell'in şu bölümde gördüğünüz gibi bir dikdörtgen formasyonu mu diyelim buna artık, ne diyelim, bir yataya sarma eğilimi içerisinde bir görüntü sergiliyor. Dip kısmını işte 14.50 civarında oluşturduğu, yukarıda da 15.70-80 civarında oluşturduğu bir direnç alanı var. Bu direnç alanlarını aşıp yukarı doğru az önce bahsettiğimiz dük hattına doğru 17 seviyesine doğru ilerleme çabasında olabilir. Şu an için dediğimiz gibi yatayda alsat sinyalini oldukça fazla üreten saatlik grafiklerde hisse fiyatlaması daha uzun periyotta takip etmek daha doğru hareket olacak diye söyleyebiliriz açıkçası. Özellikle Türkcell gibi hissede 4 saatlik hissede kendinize 4 saatlik periyotta bir ortalama seçip onun altında üstünde olarak takip etmenizi tavsiye edebilirim.
Bu sizin kendi trade seçeneğinize göre değişebilir. Kimisi EMA 21 sever, kimisi EMA 10 der. Yani bu herkesin görüntüye göre değişebilir. Bu noktada özellikle 4 saatlik grafiklerde EMA 21 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece trend yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmeye çalışacaktır kanımca. Bu noktada tabii tekrar özellikle belirtmek lazım. RSI'nin ve Wave Trend'in trend yönlerini, şekillerini, yorgunluklarını veya negatif pozitif uyumsuzluklarını takip ederek bir nevi trade imkanı arayabilirsiniz. Evet, Türkcell hissesi için hemen pivot değerlerine de bakıp videoyu kapatalım. Ortalamalarla birlikte yukarı yönlü hareketlerini destek bulan hisse fiyatlamasının haftalık pivot değeri olan 15.53'ün üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi yukarı yönlü hareketin devamı için ve özellikle haftalık R1 seviyesinin üstüne atılan mum pozitif etkiyi devam ettirme adına güzel bir görüntü sergilemiş. 15.78 R1 seviyesi, 15.97 haftalık ikinci direnç bölgesi ve 16.22 üçüncü direnç bölgesi olarak karşısına çıkacak. 15.53 üzerinde durduğu sürece hisse fiyatlaması yukarı yönlü hareketini devam ettirecektir. Bu bölümde zaten şöyle yatay bir direnç çizgisi oluşturduğumuzda 15.71'in üzerinde kapanışlar hisseyi pozitif etkileyeceği net bir şekilde gözüküyor. Bakın şu çalışmanın, yani şu bölgedeki çalışmanın kırılım sonrası hareketi bu. Sonra şu çalışmanın kırılımı bu. Bakalım aynı yükseklikte, yani şu bölgedeki gibi 15.26 sonrası yaptığı 15.70'i 50 kademelik ata eğer sergileyebilirse hisse rakamsal olarak 16.20'li seviyelere gelir ki bu noktada da 16.22'de haftalık R3 seviyemiz var. Evet arkadaşlar, Türkcell hissesi için de kısaca bunlardan bahsettik. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Önümüzdeki günler için bol kazançlı günler diliyorum. Eğer videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Hoşça kalın, iyi akşamlar tekrar.